Bakış Günlüğü kanalından herkese selamlar. Ben Erdem Bulut. Kameramanım Abdulkadir Ayar ile birlikte Giresun'da vatandaşlara Türkiye'de çözülmesi gereken ilk sorun sizce nedir diye sorduk. Daha fazlası için kanalımıza abone olup videolarımızı beğenmeyi unutmayın.
Parti mafyasıyım ben.
Terk etmek zorunda kalacağız.
Altı ay okul, altı ay tatil yapmasını istiyorum.
Kadına karşı şiddet.
Ülkemizde çözülmesi gereken ilk sorun sizce nedir?
Abi, eğitim sistemi olabilir ya.
Neden?
Bu sene bayağı çünkü kötü şeyler yaptılar yani bayağı değişti. Açığa geçme falan mesela zorlaştı. Devamsızlık affı kaldırdı. Ben on ikinci sınıfım, ona göre konuşuyorum. Mesela şimdi ben okula mı gideceğim, dershaneye mi gideceğim, evde ders mi çalışacağım? Mesela devamsızlık affını kaldırdılar falan, o bayağı sıkıntı oldu. Açığa da geçemiyoruz. O da sıkıntı yaptı.
Ee, Türkçeden yetmiş alamayan kalacak diye bir muhabbet var.
Yani evet, o da öyle de varmış.
O doğru mu?
Abi hiç bilemiyorum. Doğru herhalde ama öyle bir muhabbet dönüyor. Ama bilemiyorum yani, çok bu sene batırdılar eğitim sistemini tamamen ya.
Ben mesela şu an teknik lisede okuyorum. Orada derslere çok önem vermiyorlar. Direkt mesela matematik görmüyoruz, coğrafya görmüyoruz, fizik, kimya, biyoloji görmüyoruz.
Yani daha çok meslek ağırlıklı mı?
Evet, daha çok meslek ağırlıklı görüyoruz.
Nasıl olmasını isterdin?
Ya en azından fizik, kimya, biyoloji görmemiz lazım ya. Sadece dokuz onda gördük biz. dokuzuncu sınıfta pandemiye geldi. Orada çok işleyemedik. onuncu sınıfta zaten yarısı pandemi gibi oldu. Öyle.
Ülkemizde çözülmesi gereken ilk sorun nedir?
İlk sorun yani şöyle, e, emekli maaşı, ben emekliyim. Bundan sonra mülteci sorunu.
Neden?
Neden der ki yani hani şimdi yedi bin beş yüz lirayla yani hani bir insan yani ne kadar geçinebilir? E, evet zor. E, öteki de mülteci sorunu en büyük sorunlardan birisi yani. Ya bir çözülmesi lazım bir şekilde.
Teşekkürler. Siz?
Ee, arkadaşa katılıyorum ama bence en ivedi, en e, tehlikeli gördüğüm bir de e, mülteci sorunu. Sığınmacı sorunu. Mülteci de değil, sığınmacı olarak görüyoruz biz onları. E, bence beş on sene içinde biz bu memlekette bu şekilde yaşayamayacağız. Çünkü e, bizim ailelerimizde bir çocuk, iki çocuk var. E, onların ailesinde sekiz on tane çocuk var. Bunlar bugün yarın tabii ki büyüyecekler, toplumun içine karışacaklar. Bence bizim en büyük çözmemiz gereken ülkemizin şu anki sorunu bu. Niye? Bakın hiçbir yerde kiralık ev yok. Gençlerimize, çocuklarımıza iş bulamıyoruz. Çünkü alttan bunlar geldikleri için ucuz bir iş gücü.
E, ben de olsam insanlar tabii haliyle onları ucuz çalıştıkları için tercih ediyorlar. E, bizim çocuklarımıza iş yok, ekmek yok. Memleket en büyük sorunumuz bence bu. Ama buna bir önlem alınması lazım olarak görüyorum.
Yani zamanla zaten otorite de sağlayacaklar.
Sağlayacaklar. Bakın biz belki onlar bize istemeden biz onların olduğu, çoğaldığı mahalleleri biz kendimiz terk edeceğiz. Terk etmek zorunda kalacağız. Bu şekilde parça parça belki her şeyi onlara bırakacağız yani. Öyle ben öyle bir tehlike görüyorum. Artık yetkililer ne kadar görüyorlar orası meçhul.
Ee, sizce ülkemizde çözülmesi gereken ilk sorun nedir?
Ekonomik sıkıntı.
Neden?
E çünkü çok pahalılık var. İnsanların durumu çok kötü. İnsanlar bir türlü para kazanamıyor. Böyle bu, bu tip durumlar yani. Başka bir şeyden değil yani.
Sizce e, gelecekte ekonomi düzelir mi?
Yani ben bana kalırsa pek düzelmez ama düzelir, düzelir mi pek bilmiyorum yani. Emin.
Yine de düzeltilmesi gereken ilk sorun ekonomi.
Evet evet evet. Başta çünkü insanların psikolojisi hep bozuk. Kimse kimseyi taslamıyor falan. İnsanlık insanlık denilen bir şey kalmadı. Size öyle söyleyeyim yani.
Ülkemizde çözülmesi gereken ilk sorun nedir?
İlk sorun ne biliyor musun? Bir şey söyleyeyim sana. Ben Kıbrıs Savaşı'nda savaşmaya gittim. Yunanistan'ın sınırında bekledim bu ülkeyi. Bu zamana kadar da bu ülke için yapmadığım hiçbir şey kalmadı. Ama bundan sonra asla hiçbir şey yapmayacağım bu ülke için. Sebebini söyleyeyim. Ben altmış sekiz yaşındayım. Yaşadığım kadar daha mı yaşayacağım? Bak para şeyde kaynıyor. Millet Meclisi'nde Cevat'ın aldığı yedi bin beş yüz lira para. Bak bugün iki yüz elli lira harcadım. Daha yemek yemedim doğru dürüst. Ne olacak bu? Ama onun zamanı gelecek, yine gelecek. İnşallah ölmem, o zaman neler olacağını göstereceğim onlara. Gerçekten. Bundan sonra var ya, parti mafyasıyım ben. Alanede ilan ediyorum Türkiye'de. Partinin mafyasıyım. Parti mafyalığı yapacağım. İnsan şunu düşünür. Şimdi emeklerin aşağısı altmış, yukarısı seksen, doksan. Adamın üç yıl, iki yıl, bir yıl ömrü kalmış. Sen orada zevk süreceksin, alem yapacaksın. Ben burada bir öğün yeme böyle geçerken bakacağım. Böyle bir ülkeyi ne yönetilir, ne edilir? Ha ben başka yönetecek var mı? Yok. Ama bunlar hiçbir boka yaramadı da artık. Söylüyorum, bunu yayınlayın.
Sizce ülkemizde çözülmesi gereken ilk sorun nedir?
Adalet.
Neden?
Çünkü adaletsizlik var.
Örneklerle açıklayabilir misiniz?
Mesela gelir adaletsizliği var, eğitimde adaletsizlik var, e, atamalarda adaletsizlik var, her şeyde adaletsizlik.
Ee, gelir adaletsizliği maaştan dolayı mı?
Maaş olsun, çalışma olsun, kazanç olsun tamamı. Sadece maaş olarak değil. İnsanların emeğinin karşılığı mesela üretici de üretiyor ama hiçbir şey kazanamıyor.
Bu bir adaletsizlik. Tek çözülmesi gereken o. Adalet mülkün temeli. Eğer mülk devam edecekse adalet olacak. Yoksa hiçbir şey olmaz.
Siz
Hocam zaten söylemesi gerekenleri söyledi yani biz.
aynı fikirde misiniz?
Aynı fikirdeyim. Yani her konuda, yani sadece e, kişinin çalışması değil, yani adalet hiçbir konuda yok. Ya ben mesela babam iki bin on sekizde ormanda öldürüldü, hala faili meçhul.
Başınız sağ olsun.
Sağ ol.
Burada Giresun'da mı?
Tabii tabii burada. Hala faili meçhul. Ya takipsizlik, elde delil yok. Yani ne bileyim ne türlü sayarsan say. Ama biz e, mesela adalet şöyle zengine göre var. Zengin, yani ben gene şey yapmıyorum da zengin birisi olsaydı ya bir Kaşıkçı denilen bir cinayet oldu şeyde, yani Arabistan'da gazeteci Kaşıkçı öldürüldü ya şey İstanbul'da.
Evet.
Mesela o cinayeti bütün dünya araştırdı. Ama şimdi gel gelelim bizimkisi gariban bir vatandaş, işte bir yerel gazetede ismi duyuldu, geçti gitti. Hala faili meçhul. Ama şey olsaydı, adalet olsaydı bu bulunabilirdi. Niye bulunmasın ki günümüzün teknolojisinde bugün mesela benim attığım adımı şu telefondan nerede olduğumu biliyorsa bir teknoloji, yani biliyorsa bunu da bulurdu yani istese, ama yok. O yüzden ben de aynı konudayım hocamla birlikte.
Yani size e, takipsizlik verilerek olay kapatıldı.
Yok yok takipsizlik değil, hala araştırılıyor. Şimdi inlamada çöpe atmayalım. Hala araştırılıyor ama iki bin on altıdan bu yana sekiz sene olmuş. Ya niye bulunamasın? Ee, şey hala şu anda e, gizlilik kararı var. Faili meçhul duruyor. Adamın yani normalde e, şey bir adam da değil. Yani kimseye zararı olmayan bir adam. Yani böyle hiç kimseye, köyde mesela ben Çalda Osmaniye köyündeyim. Yani orada sorsan yani bir Allah'ın kuluyla seksen iki yaşında falan vefat etti. Bir kişiyle tartışmışlığı yoktur. Böyle bir adam. Ormanda böyle iple boğularak öldürüldü. Yani hala da faili meçhul. O yüzden hocamın dediği gibi ben de pek adaletin olmadığına inanıyorum yani. Gerek kişinin çalıştığını, hak ettiğini alamaması, yani gerek bu konularda olsun, ne bileyim hiçbir şeyde adalet yok.
Ben şimdi Milli Eğitim Bakanı'na söylüyorum. Altı ay okul, altı ay tatil yapmasını istiyorum. Ee, çocuklar şimdi dokuz ay dokuz ay e, okul yapıyor, üç ay tatil falan yapıyor. Ee, o yüzden bütün çocuklar da bunu istiyor olabilir yani. Ee, o yüzden
altı ay tatil.
altı ayda okul istiyoruz.
Tamam.
Teşekkürler. Yayınlayabilir miyiz?
Tabii ki de.
Ee, sizce ülkemizde çözülmesi gereken ilk sorun nedir?
İlk sorun ekonomi.
Neden?
Çünkü e, ekonomik, halkın refah düzeyi güzel olursa ülkede güzel olur. Gerçi hükümet hep halk için çalışıyor. Mesela şuraya bir dal geç, dal çık yapacaklardı. Yaparlarsa ne olur? Trafik sorunu çözülür. Bu da bize yansır tabii.
Ha bir de em- e, bir de emeklilere biraz azıcık daha bir şeyler vermesi lazım hükümetin.
Yani bunun kökeni de maddiyat.
Emeklilerin durumu zor. Ben de emekliyim.
Nasıl gidiyor yedi bin beş yüzle?
Ya yedi bin beş yüzden biraz yukarı benimki ama yani yine de tabii zor. Hayat şartları zor. Yani bir kilo hamsi yüz lira diyor adam ya. Böyle bir şey olur mu dedim.
Kira da vermemeniz gerekiyor bu arada.
Kira vermiyorum, Allah'a şükürler olsun. Kira da versem zaten alttan çıkamam yani. Çıkamayız. Çok kötü değil ülkemiz. İyi. Bir de gençler, ben emekli olduğum için söylüyorum. Gençler çalışma taraftarı değil. Herkes böyle masa başında oturayım da oradan para gökten yağsın diyor ama öyle bir şey olmaz. Mümkün değil. Çalışan emeğinin karşılığını alacak, alın terinin karşılığını alacak. Muhakkak yani asgari ücretle çalışan gençlerimizin de gerçekten durumunu düzeltmesi lazım. Asgari ücreti bir defa çalışan adam küçümsememesi lazım. Yani ya on bir bin beş yüz lira, benim çocuğum da asgari ücretle çalışıyor hastanede. Ama diğer kızım da asgari ücretle çalışıyor. Ama bu asgari ücretle çalışıyorum diye böyle küçümseyip bakmaması lazım insanların. Emeklilerden daha çok önce onlara verilmesi lazım. Gerçekten diyorum. Yani onlar şimdi kira veriyorlar, çoluk çocuğu oluyor, okula gidiyor. Ya bunun için asgari ücretle çalışan bir adam yani geleceğe güvenle bakabilmeli.
Sizce ülkemizde çözülmesi gereken ilk sorun nedir?
Valla şu anda ilk çözüm bu hayat pahalılığı. Yani insanlar geçinemiyor. Eskiden çok güzel geçiniyorduk. Aldığımız para paraydı yani. Şu anda parayı alıyoruz, aldığımız gibi gidiyor.
Ne iş yapıyorsunuz?
Elimizde. Ben emekliyim.
yedi bin beş yüz lirayla geçinmeye çalışıyorsunuz.
Evet, yedi bin beş yüz lirayla geçinemiyoruz. Geçinmeye çalışıyoruz ama elimizde kalmıyor ki. yedi bin beş yüz lirayı yani bu yetkililer alsın bakalım geçinebiliyorlar mı? Bir milletvekili alsın bakalım geçinebiliyorlar mı? yedi bin beş yüz lira nedir ki? Para pul oldu gitti Türkiye'de. Eskiden paraydı, güzeldi ama şu anda para diye bir şey kalmadı yani. Türk parası sıfır oldu. Yani yedi bin beş yüz lirayla e, farz et bir kirada oturuyorsun. yedi bin lira, sekiz bin lira kira veriyorsun. E nasıl geçineceksin?
Geçinemezsin.
İmkanı yok, geçinemezsin yani. Yani yedi bin lira, yedi bin beş yüz lira. Ben şimdi İstanbul'da oturuyorum kendim. Buraya gezmeye geliyorum. Buraya geldiğimde söyleme sayıp altı, e, altı yüze geldikti. Şimdi bilet olmuş bir milyar. Neden olmuş? Benzine, mazota zam gelmekte oluyor. Yani bir milyar bir otobüs bileti olur mu ya? bir milyar ya.
Fazla yükünüz varsa ondan da ücret alıyorlar diye biliyorum.
Ya şimdi şöyle, bizim Karadeniz arabaların bazıları yani bu zamana kadar e, almıyorlardı. Neden almıyorlardı? Yolcu kaybetmeyelim diye. Bir de artı tabii o zamanlarda benzin, mazot fazla bir pahalılık yoktu. Ama şimdi şu anda mazota, benzine e, zam geldiği zaman e, mecburen alıyorlar. Şimdi fındık çuvalları var. Adam bir kişi getiriyor üç tane, dört tane, beş tane fındık çuvalı getiriyor. Onlardan alınıyor şu anda yani.
Sizce Türkiye'de çözülmesi gereken ilk sorun nedir?
Türkiye'de çözülmesi gereken ilk sorun sığınmacı sorunudur.
Neden?
Yani neden? Hem ekonomik olarak hem e, kültürel olarak bir işgal altındayız. Ben öyle düşünüyorum yani. Bu yani kültürel bir işgal. Ben buralı değilim normalde. Farklı bir yerden geldim. Bir sene.
Neresiniz?
Ben Bursalıyım.
Şimdi burada Karadeniz bölgesinde çok görünür halde değiller bu e, ne diyelim ona, sığınmacılar diyelim ama e, Bursa'ya, İstanbul'a, Ankara'ya gittiğiniz zaman e, çok görünür vaziyette, hatta Bursa'nın en ücra, en varoş semtlerinde bile e, bunlar ne yazık ki var ve sanayiyi, ekonomiyi de e, ele geçirmiş vaziyetteler. Yani Türklerin yapmak istemediği veya yapmadığı işleri bunlar yapıyorlar ve e, işsizlik artıyor. Normalde on üç milyon kadar bir sığınmacı var. E, bunların gittiğini düşünürsek Türkiye'deki işsiz sayısı en az üç milyon, beş milyon ne yapacak? Azalacak demektir. Ve ekonomik olarak kaynaklar da bunlara aktarıldığı için, yani emekliye verilmeyen maaşlar, e, memura verilmeyen zamlar ne yazık ki bunlara aktarılıyor. Dolayısıyla kasada para kalmadı, dolar fırlıyor, euro fırlıyor, benzin fırlıyor. Bunların hepsinin sebebi e, bu sığınmacılara yapılan yardımlar ve bunlara yapılan desteklerdir. İkinci sorun da ekonomidir zaten ama ben sığınmacılar gittikten sonra ekonominin bir şekilde yoluna gireceğini düşünüyorum ve tahmin ediyorum inşallah.
Sizce Türkiye'de çözülmesi gereken ilk sorun nedir?
Ekonomi.
Neden?
Çünkü kötü.
Türkiye'de çözülmesi gereken ilk sorun sizce nedir?
Vallahi Türkiye'de çözülen... Vallahi ben hiçbir bilgim yok ya. Vallahi her taraf karışık olduğu için bir şey de diyemiyorum yani.
Yani mesela sizin için mülteci veya ekonomi gibi bir sorun oluşturuyor mu?
Mülteciler tabii gitsin canım. Bizim memleketimizde ne işi var? Gitsin memleketlerine yani. Bizim neden?
Yani sizin için ilk sorun hangisi mesela çözülmesi gereken?
Çözülmesi gereken şu ortalığın durumu yani. Her şey fiyat olarak farklı. Çünkü niye? Hani yani herkesin çoluğu çocuğu var. Fiyatlar farklı. Şimdi markete giriyorsun. Yani üç dört milyardan aşağı çıkamıyorsun yani. Normal eski şey nerede? Şu andaki durum nerede yani? Yani önceden çok güzeldi. beş yüz lirayla yani nasıl diyeyim sana? Market eksiğini görüyordun, yapıyordun, ediyordun. Şimdi markete gidiyorsun, yüz liralık bir şey alıyorsun, hiçbir şey yok meydanda.
Sizce Türkiye'de çözülmesi gereken ilk sorun nedir?
Abi bence ekonomi.
Neden?
Abi ülkenin durumunu herkes biliyor bence yani yalan yani yalan konuşmaya gerek yok hani bazıları dese ülkenin durumu iyi de olsa kötü de olsa diye konuşsalar bence o ülkenin durumu yani işler açısı değil diye düşünüyorum ben şahsen. Benim düşüncem böyle yani.
Teşekkürler. Sen?
Bence de ekonomi ya.
Ekonomi. Sen neler düşünüyorsun?
E, ekonomi belli abi, yani herkes biliyor.
Bence güzel bir şey yani Giresun'un da böyle bir kanalı olması. Bakış Günlüğü'ne abone olmayı unutmayın.
Teşekkür ederiz. Türkiye'de çözülmesi gereken ilk sorun nedir?
Ee, Bence ilk önce çözülmesi gereken sorunlardan bir tanesi gençliğe olan e, çalışmaların, projelerin, sosyal çalışmaların daha fazla olması lazım. Çünkü bu ülkenin kaderini, geleceğini gençler belirleyecek. Özellikle de yerel anlamda gençlerle ilgili gençlerle ilgili çalışmalar yapılmasını tavsiye ediyorum, diliyorum, dua ediyorum.
Türkiye'de çözülmesi gereken ilk sorun nedir diye soruyoruz.
Neden?
Kadın cinayetleri.
Gençler,
Direkt net. İlk çözülmesi gereken onlar.
kadın cinayetleri de var, işsizlik de var. Hepsi içinde. Ama önce kadın cinayetleri, kadına karşı şiddet, çocuklara karşı şiddet, bunlar hepsi içinde. Önemli olan gençleri bilinçlendirmek.
Çocuklar ve kadınlar. Direkt net. İlk yapılacak onlar.
Evet.
Çok teşekkür ederiz. İyi günler. Türkiye'de çözülmesi gereken ilk sorun sizce nedir?
Enflasyon.
Neden?
Çünkü çok hayat pahalılığı var. Vatandaş geçinemiyor. Zor durumda. Verdikleri maaş kenefir oldu gitti. Tuvalet parasına yetmez. Daha da Türkiye'nin durumu bozuk. Bunların düzelmesi lazım ki milletin refaha kavuşması lazım ki vatandaş iyi olsun. Düzelen şey bu. Yoksa han olmuş, apartman olmuş, deniz olmuş, Marmaris olmuş. Bize neye yazar ki? Ben emekli bir adamım. yedi bin beş yüz lira parayla ben nasıl geçineceğim?
Zor.
Zor tabii. Dün yumurtaya gelmiş yetmiş seksen liralık yumurta olmuş yüz yirmi lira. Vatandaş ne yapacak? Vatandaşın durumu çok kötü. Bu hükümetin acil çözüm bulması lazım. Bulamıyorsa çeksin gitsin. Beni bakmak zorunda hükümet.
Türkiye'de çözülmesi gereken ilk sorun nedir?
İlk sorun ne mi? Kriz. Ne olabilir ki?
Neden?
Neden mi? Batıyoruz. Asgari ücretle geçinemiyoruz artık ya. Ben bir asgari ücretine bir ay geçinemiyorum. Kiralar olmuş beş bin lira. Ya ben Espiye'de oturuyorum, kiralar beş bin lira. Bu ne ya?
Çözülür mü sizce?
Çözülür.
Nasıl?
Ee, toplum olarak çözülür. Başka türlü çözülme şansı yok. Bu toplumun zihniyeti böyle olduğu sürece de çözülme şansı yok.